Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün kendime bir program hazırladım. Size de belki yardımcı olur diye sizinle de paylaşmak istedim. Program daha çok AYT ağırlıklı ama TYT'de içinde var tabii ki. Bu videoda öncelikle bana çok sorulan bir soruya cevap vereceğim. Sınava 4,5 ay kaldı, bu saatten sonra yetişir mi sorusu. Ve bir de nasıl ve neden mezuna kaldığımı anlatacağım. Sonrasında da zaten programı incelemeye geçeceğiz. Hangi kaynakları kullanacağımdan, hangi kanalları izleyeceğimden zaten çok detaylı olarak bahsedeceğim. Şimdi gelelim şu soruya. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan hatta mailden bile bu soru geliyor gerçekten. İşte şu an şu şu netleri yapıyorum. 4 ayda şu bölümü kazanabilir miyim? Şimdi başlasam yetişir mi? Sence yapabilir miyim? Gibi birçok soru geliyor. Ben de size bir soru sormak istiyorum. Şimdi ben desem ki size bu saatten sonra olmaz, asla kazanamazsınız, imkansız falan desem siz gerçekten çalışmayı bırakacak mısınız? Ya da çalışmaya hiç başlamayanlar öylece oturup YKS'nin gelip geçmesini mi bekleyecek? Daha 4,5 aydan fazla bir süre var. Hadi buçuğu da atalım, 4 diyelim. Çok sağlam bir 4 ay var. Bu soruları sormak için bence daha çok çok erken. Hani diyorlar ya işte mücadele etmekten vazgeçmeyin, son ana kadar ne olursa olsun pes etmeyin falan diye. İşte bu sonuna kadar mücadele etmenin önemini ben çok acı bir şekilde deneyimleyerek öğrendim. Maalesef ki. Geçen sene ben Mayıs ayının sonunda bir AYT denemesi çözdüm. Bayağı kötüydü. İstediğim netlerden çok çok aşağıda bir net geldi. Tabii benim moralim bayağı bozuldu falan. Ve bu arada bunlar olurken sınava tam bir ay var. Yani herkes harıl harıl ders çalışıyor. Benim moralim çok bozuk. Ağlamakla falan meşgulüm yani. O denemeden sonra da bir ay boyunca ben hiç ders çalışmadım. Pes ettim yani. Ve tercih sonuçları açıklandığında gördüm ki ben istediğim bölümü kıl payı kaçırmışım. Daha doğrusu şöyle, istediğim bölümlerden bir tanesi geliyordu. Ama hiç gitmek istemediğim, yaşadığım şehre çok uzak bir yerdeki üniversite geliyordu. O yüzden de orayı hiç yazmamıştım zaten.
Yani eğer o bir ay hiç pes etmeden çalışsaydım, hatta bir aya bile gerek yok, 2 hafta çok sağlam çalışsaydım bile şu an çok büyük ihtimalle mezuna kalmamıştım ve üniversitedeydim. Size de diyeceğim şu ki artık yapabilir miyim, yapamaz mıyım, kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım? Artık bunları bir kenara bırakın ve sadece oturup çalışın. Son ana kadar da hiç pes etmeyin. Çünkü bazen 4 ayı bırakın, birkaç hafta bile çok fazla şeye mal olabiliyor. Mesela benim bir ay çalışmamam bir yılıma mal oldu. Eğer çalışırsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Belki ilk istediğiniz bölüm olmaz da ikincisi olur. Daha iyi bir şehre gidebilirsiniz. Ya da hiç olmadı mezuna kaldınız diyelim. O zaman da mezuna kaldığınız seneye daha iyi netlerle başlangıç yapmış olursunuz. Yani çalışmaktan hiçbir zaman zarar gelmiyor. Ama eğer çalışmazsanız acaba yapabilir miyim ihtimalini direkt sıfıra indirmiş olursunuz. Ve kaybedeceğiniz birçok şey olabilir. İleride pişmanlık bile yaşayabilirsiniz. Şu an önümüzde iyi bir zaman var. Asla pes etmeyin, umutsuzluğa düşmeyin. Bence bu zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi biraz programı inceleyelim istiyorum. Programı şu şekilde göstereyim ben. Toplam 8 haftalık bir program yaptım. Daha detaylı birlikte inceleyeceğiz şimdi. Ben TYT kısmını artık deneme ve tekrarlarla götürmeyi planlıyorum. Bir de tabii sürekli yaptığım işte paragraf, problem gibi rutinlerim var. Onları da yine devam ettireceğim. TYT Türkçe'den ilk 3 haftaya dil bilgisinden test koydum. Sonrasında TYT Türkçe'den denemeye geçeceğim ve paragraf zaten fix, sürekli 20 soru çözüyorum. TYT Matematik'te yine soru bankasından ilerlemeye devam edeceğim. Bir de deneme ekledim artık. Matematik, yani diğer branşlardan çözüyordum ama matematikten özellikle deneme çözmeyi sürekli erteliyordum. Ama asıl aslında denemeler çok fazla artırıyor netlerimizi. O yüzden matematik denemesi koydum. Hani her gün çözmem ama en azından haftada 2-3 tane çözsem çok güzel olur benim için. Ve bunun yanında tabii geometri, problem, bunlar artık rutinlerim. Bunları sürekli yapıyorum. Önceki videolarımda da bahsediyorum sürekli TYT Fen'i nasıl çalıştığımı. Öncelikle bir deneme çözüyorum. Sonrasında o denemede fark ettiğim bir eksik konum varsa ona yoğunlaşıp onunla ilgili testler çözüyorum. Tekrarlarımı yapıyorum. Yine bunu ben sosyal için de yapmayı planlıyorum. Yani sosyalden büyük ihtimalle konu fazla çalışmam ama en azından bundan da deneme çözmeyi düşünüyorum yine. TYT kısmı bu şekilde. Şimdi gelelim asıl AYT kısmına. AYT'de ben matematiğe çalışmaya başlamıştım. Şöyle göstereyim. Ben şu ilk konuları çalıştım aslında. Şu kısım kaldı. Aslında en zorlandığım kısım da bu kısım. Özellikle limit, türev, integral. Bunlar gerçekten zor konular.
Bir de şu var, hani şu konuları çalıştım ama pek de içime sinmedi açıkçası. Çünkü çok karışık bir şekilde çözdüm. O yüzden ben diyorum ki ben yine şu trigonometriden başlayayım. Sonrasında tekrar en son bunlara dönüş yaparım yine. Çünkü en önemli bu kısım benim için. O yüzden ben AYT matematiği trigonometriden başlattım. AYT fizikte de ilk haftaya böyle 4 konu yazdım. Size biraz fazla gibi gözükebilir ama ben önceki senelerden de bu konuları biraz biraz hatırlıyorum. Yani bu konularda çok zorlanacağımı düşünmüyorum. O yüzden böyle art arda 4 konu yazdım. Sonrasında da AYT kimyadan da 2 tane konu ekledim. Şimdi niye biyoloji yok burada diye soracaksınız. Biyolojiyi ben geçen seneden iyi bir şekilde çalışmıştım ve gerçekten de çok iyi bir netim vardı. Sadece bitki konusundan yanlışım çıkmıştı. Bitki de zaten en sonda olduğu için ona çok fazla çalışamadım. Yani bir tek bitki konum eksik diyebilirim. Diğerlerini tabii aradan bir sene geçti, unuttum ama böyle birkaç test çözsem, biraz daha konuya göz atsam hatırlarım diye düşünüyorum. O yüzden AYT biyolojiyi 4. haftada başlattım. İlk 3 haftada biraz daha fiziğe ve matematiğe yoğunlaşmak istedim. Hep birinci haftayı göstermiş oldum ama diğer haftalarda aynı konu sırasıyla devam ediyor. Bir tek dediğim gibi AYT biyoloji 4. haftadan başlattım. Ve özellikle bitki konusunu yazdım ilk başa. O konu daha eksik olduğu için ona önem vermek istiyorum. Programın arka kısmı da bu şekilde. Limit türeve 5. haftada başlıyorum. Bir de limitten önce 4. haftaya ben fonksiyonları ekledim. Çünkü limit, türev, integral bunlar hep fonksiyon temelli konular. O yüzden öncesinde fonksiyon çalışmamın yardımcı olacağını düşündüm. AYT kısmında kimya tam yetişti aslında. Hatta 3 hafta organik yazabildim. Bu benim için iyi oldu. Ama matematik, fizik, biyoloji, biyoloji çok sıkıntı değil. Onu sonradan da hallederim ama matematik ve fizik biraz sıkıştırılmış gibi oldu. Eğer o konular yetişmezse birkaç hafta daha esnetebilirim programı. Benim planım aslında 31 Ocak'ta, yani yarın plana başlayıp Mart'ın 27'sinde de bu planı bitirmek. Ama dediğim gibi eğer yetişmezse ben bunu 3 hafta daha esnetebilirim. Çünkü Nisan'ın ortasında bitse bile benim yine seri denemeler ve tekrarlar için Nisan'ın ortasından sınava kadar 2 aylık bir sürem kalıyor. Bu da gayet yeterli bence denemeler için. O yüzden hiçbir sıkıntı çıkmadan bu programı tamamlayacağımı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Şimdi isterseniz kullanacağım kitaplara geçelim. AYT Matematik'te şu an 2 kitaptan ilerliyorum. Karekök ve orijinalden. Bence ikisi de güzel kaynak. Özellikle orijinal bayağı kaliteli bence. Bir de Bilgi Sarmal vardı bende. Bunu geçen sene biraz çözmüştüm. Bu yarım bir kitap. Belki bazı konularda buna da bakabilirim. AYT Matematik'te Mert Hoca ile ilerliyorum. AYT Biyolojiyi bu kitaptan çalışacağım. Limit'in El kitabı. Bence çok güzel bir kitap. TYT için de kullanabilirsiniz. Ben hep konuları bundan çalışıyorum. Bazen de Palme'den çalışıyorum.
AYT biyoloji için biraz fazla kaynağım var. İki tanesini liseden biyoloji hocam vermişti sanırım, o yüzden. Limit ve Merkez bence çok iyi yayınlar. İkisine de bakabilirsiniz. Biyotik biraz daha kolay onlara göre. Bunu da çözmedim yalnız. Bununla ilgili bir şey söylemeyeyim. Ama üçü güzel kaynaklar, bakabilirsiniz. Özellikle de Limit'i bayağı öneriliyor. Şu an hangisini çözeceğime tam olarak karar vermedim. Ama yine de buraya hepsini koyuyorum. Biyolojide geçen sene Fundamentals'i izlemiştim YouTube kanalı olarak. Bence gerçekten çok iyi anlatıyor. Özellikle de animasyonlu anlatımlarına bakarsanız gerçekten konuyu tam olarak anlayabiliyorsunuz. Onu kesinlikle öneririm. Ben bu sene biyolojiden pek fazla video izlemeyi düşünmüyorum. Zaten geçen sene izlemiştim. O yüzden bu sene daha çok belki zorlandığım konularda izleyebilirim. Onun haricinde bu el kitabından okuyup direkt testlere geçeceğim. AYT Fizik'te kaynaklarım bu şekilde. AYT Fizik'te Kafa Dengi ve 3-4-5 yayınları var. Kafa Dengi'ni fizik hocamın önerisiyle almıştım ve güzel soruları beğendim. 3-4-5 de zaten klasik. Bence bütün kitapları çok iyi zaten. Fizikte YouTube kanalı olarak ben VIP Fizik'le ilerliyorum. Bence gayet güzel, çok iyi anlatıyor hoca. AYT kimya için de şu şekilde iki tane kaynağım var. Birisi Orbital, birisi de 3-4-5. Orbital'e daha başlamadım ama 3-4-5'ten biraz çözmüştüm. Yine bu ikisiyle devam ederim. AYT kimyadan ben bizim hocaları izliyordum. Anlatımını beğeniyorum ama biraz videoları kısa geliyor bana. Eğer başka bir kanal öneriniz varsa yazabilirsiniz aşağıya. Bu arada yine AYT Kimya'da da Limit'in bu el kitabıyla çalışıyorum. Bence gayet güzel. Bu kitaplar haricinde yine kitaplığımın bu kısmında bayağı bir kitap var. Şurası yıkıldı az önce kitapları aldığım için. Burada TYT, AYT karışık biçimde. Mesela 3-4-5'in AYT soru bankası var. Onun birazı çözüldü ama belki bazı konulara ondan da göz atabilirim. Aşağıda da şu şekilde denemeler var. Kitaplığım da bu şekilde. Benim bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Bu arada ben bunu PDF olarak paylaşmaya çalışacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Orada paylaşmadıysam da Instagram'da zaten mutlaka paylaşmış olurum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size yardımcı olabilmişimdir. Biraz da olsa size motivasyon sağladıysam ben de çok mutlu olurum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.